Ethem dede, gece sessizleştiğinde, evde kimse yokken, alay etmeden, gülmeden 3 kez tekrarlanırdı. Çünkü bu sözler eşyaya değil, onu sakladığına inanılan şeye söylenirdi. Ethem dede, Ethem dede, gömleği kefende de, aldıysan getir, çaldıysan bırak, getirmezsen darılırım, darılırsam yakarım. Söylendikten sonra eşya tekrar aranırdı ve insanlar onu daha önce defalarca baktıkları bir yerde bulduklarını anlatırdı. Ama eskiler bir konuda özellikle uyarırdı. Bu sözlerle dalga geçilmezdi. Çünkü anlatılanlara göre alay ederek söyleyenlerin gece garip sesler duyduğu, evde huzursuzluk yaşadığı, hatta rüyalarında yaşlı bir adam gördüğü söylenirdi. Bunların hiçbiri kanıtlanmış olaylar değildi. Ama şu da bir gerçekti. İnsan korktuğunda zihni her sesi anlamlandırır, her gölgeyi büyütürdü. Belki de yaşanan şey Ethem dede değildi. Belki de korkunun ta kendisiydi. Ve bu yüzden eskiler hep şunu derdi: Dalga geçerek söyleme. Çünkü bazı isimler sadece duyulmak ister. Eğer bu tür Anadolu inanışlarını seviyorsan, kanala abone olmayı unutma.